Türk hayvancılık, yem ve gıda sektörlerinin tanınmış şirketlerinden olan Kartal Kimya, kuruluşundan bu yana her geçen gün artan temposu, en iyi hizmeti veren, dürüst, kaliteli ve güvenilir bir firma olma ilkesiyle 23 senedir katkınıza katkı sağlamaya devam ediyor. Üretimini akademisyen ve uzman yöneticiler denetiminde bilimsel yöntemler ve en son teknolojilerle gerçekleştiren Kartal Kimya, ürünlerini ülkemizin değişik bölgelerinde kurum ve kuruluşlarla her an beraber olan ziraat mühendisleri, veteriner hekimler ve gıda mühendislerinden oluşan uzman satış kadrosuyla sektörün hizmetine sunuyor. Üretimde teknolojinin geldiği son nokta, Kartal Kimya'nın üretim aşaması tamamen bilgisayar kontrollü sistemler aracılığıyla gerçekleşmektedir. Konusunda uzman Bühler firması tarafından yapımı gerçekleştirilen sistemde tüm aşamalarda hatasız bir üretim süreci yaşanmaktadır. İnsanların daha sağlıklı, güvenilir ve kaliteli ürün tüketmesine imkan veren yeni ürün ve teknolojilerle en önemlisi yüksek müşteri memnuniyetiyle sizlere hizmet vermekten gurur duyuyoruz. Kartal Kimya.
Yaptığımız iş fiziksel bir karışım. Yani belirli oranlarda A ve B oranı sisteme giriyor ve belirli oranlarda AB ürünü ortaya çıkıyor. Yani C ürünü çıkmıyor. Bu demektir ki kimyasal reaksiyon yok. Yaptığımız iş yalnızca fiziksel bir karışım. Fabrikamız dikine yapılmış bir fabrika. Bunun faydaları var elbette. Yer çekimi gücünden faydalanabiliyoruz. Bu mal akışkanlığını sağlıyor ve silolarda mal kalmasını engelliyor. Fabrikamız komple konusunda uzman ve işinde tanınan Bühler firmasında yaptırılmıştır. Üretim başlangıcı satış bölümünden gelen siparişlerle başlar. Daha sonra bu ürünler önem sırasına göre dizilir ve otomatik olarak üretim bilgisayarımıza gelir ve üretim emri verilerek üretim işi başlatılır. 3 çeşit silo grubumuz vardır. Makro ölçekli silolar, orta ölçekli silolar ve mikro ölçekli silolar olarak toplam hepsi 38 adettir. Her bir silo grubuna altında o gruba ait dijital, elektronik terazi veya terazilerimiz vardır. Makro ölçekli siloların altında 1200, orta ölçekli siloların altında 300 ve mikro ölçekli siloların altında da sırasıyla üst üste 10 ve 70 kiloluk dijital terazilerimiz bulunmaktadır. 10 ve 70 kiloluk terazilerin içi, bunu önemli belirtmek istiyorum, içi teflon kaplıdır. Ve bütün terazilerimizin hassasiyeti %2'dir. Yani 1200 kilogramlık terazimiz minimum 24 kilogram tartabilir. 24 kilogramın altındaki tartılacak olan mallar 300 kilogramlık teraziye gider. 300 kilogramlık terazideki minimum tartım kapasitemiz 6 kilodur. 6 kilonun altındaki tartılacak olan mallar 70 kiloluğa gider. 70 kiloluğun minimum tartımı 1.4 kilo. 1.4 kilonun altında tartılacak olan mallar 10 kiloluğa gider ve orada da minimum 200 grama kadar tartım yapabiliyoruz. Yani biz 200 gramdan maksimum batch büyüklüğümüz olan 1500 kilograma kadar ürün tartabiliyoruz. Üretim siloların bu terazilere ham maddeleri dozlamasıyla başlar. Dozlama hızlı, yavaş ve tamamlayıcı olarak 3 çeşittir. Ve sistem her ham maddeyi ayrı algılayarak dozlama hızını ona göre otomatik olarak ayarlar. Daha sonra tartılan mallar bir alt katta bulunan pnömatik basınç kaplarına alınır. Bu kaplar her bir silo grubunun altında bulunur ve toplamda 3 adettir. Daha sonra basınç kaplarına alınan mallar hava ile pnömatik olarak mikser üstü bekleme tankına alınır. Bekleme tankından sonra mikser eğer altta işini bitirmişse ana mikserimize bekleme tankından mal alınır ve mikserimizin de karışım süresi 4 dakikadır. Karışımın tamamlanmasından sonra ürün bir alt katta bulunan bekleme tankına alınır. Son olarak da bir alt kattaki otomatik paketleme makinesi alınarak mal tartılır, paketlenir, otomatik olarak etiketlenir, istiflenir ve streçlenir. Numune kalite kontrol laboratuvarımıza analize gönderilir ve sevkiyat için onay alınır. Onay alındıktan sonra artık ürün sevkiyata hazırdır. İsterseniz bu anlattıklarımı fiziksel olarak yerinde görelim.
Dördüncü kat.
Şu anda fabrikamızın en üst katında bulunmaktayız. Fark ettiğiniz üzere bu katın kat aralığı diğer katlardan daha yüksektir. Bunun sebebi ısının aşağı inmesini engeller ve havalandırma açısından iyi bir ortam sağlar. Zira bu katta silo dolumu yapılmaktadır ve uygun hava şartları gereklidir. Burada 10 adet makro silo bulunmaktadır. Bunların altısı şurada görmüş olduğunuz distribütör vasıtasıyla otomatik olarak aşağıdan dolum yapılabilir. 10 tane makro silomuzun 4'ünde dolgu maddesi vardır. Geri kalan 6'sında ise çeşitli mineraller bulunmaktadır. Şu ortada görmüş olduğunuz 8 adet orta ölçekli silolarda büyük ölçekli vitaminler bulunmaktadır. Ve bunların dolumu da gezici dolum aletiyle yapılmaktadır ve her yerde aspirasyon vardır. Şurası da üzerinde bulunduğumuz yer 20 adet mikro dozajlama silolarının üstüdür. İç cidarda 10 adet, dış cidarda 10 adet olmak üzere toplam 20 adettir. Rotatif gezici dolum aletiyle dolum yapılır.
Üçüncü kat.
Şu anda az önce bahsini etmiş olduğum 2 adet el atım ünitesinin bir alt katında bulunuyoruz. 2 adet el atım ünitesinin altında da bahsetmiş olduğum sol taraftaki el atım ünitesinin direkt olarak mikserle bağlantısı var. Sağ taraftaki el atım ünitesinin altında bir ön karıştırıcı var. Bu ön karıştırıcının özelliği hacminin 200 litre olması, pedallı karıştırıcı olması ve homojenizasyon süresinin 3 dakika olmasıdır. Bunun altında bir de bekleme tankı vardır. Bekleme tankından sonra mal direkt olarak miksere aşağıya iner. Aynı zamanda burada mikser üstü bekleme tankı vardır. Buraya da el atım ünitelerinden gelen mallar haricinde bütün silo gruplarından gelen, 3 ayrı grup silolardan gelen malların toplandığı mikser üstü silo da buradadır.
İkinci kat.
Burada ana mikserimizi ve merkezi aspiratörümüzü görmekteyiz. Ana mikserimiz 2000 litre hacimli, sıvı ekleme ünitesi özellikli ve homojenizasyon süresi 4 dakika olan pedallı karıştırıcıdır. Premiximize sıvı olarak antioksidanlı bitkisel yağ katıyoruz. Bu bize premiximizin stabilitesinin artmasını, homojenizasyonunu korumasını ve premixin tozumamasını ayrıca indikatör vazifesi görüyor. İndikatör vazifesinin faydası, biz diğer firmalardan kendi premiximizi ayırt edebiliyoruz. Çok basitçe anlatmak gerekirse premixi suyun içine attığınız zaman yağ suyun üstünde yüzer ve bu şekilde kendi premixinizi diğer premixlerden ayırt edebilirsiniz. Kapasitemiz saatte 10 tondur. 8 saatlik bir vardiyada saatte 10 tonluk kapasite ile 80 ton üretebilirsiniz. Fakat %100 verimlilikle üretmek mümkün olmadığından aşağı yukarı biz günde 60 ton üretebilmekteyiz. Bu da senede aşağı yukarı 240 günle çarparsak, çalışma günüyle çarparsak aşağı yukarı 14.000 küsür ton ediyor. Yani aşağı yukarı 15.000 ton biz senede premix üretebiliyoruz. Bu da Türkiye'nin kapasitesini tek vardiyada karşılayabilen tek firma olarak bizi kılıyor.
Birinci kat.
Şu anda mikrodozajlama ünitesini görüyorsunuz. Bu ünitede 20 adet silo vardır ve her bir silonun içi teflon kaplıdır. Aynı zamanda helezonların da üstü teflon kaplıdır. Bu teflon kaplama statiği engelleyerek malın rahat akışını sağlar. Yani duvarlara yapışmasını veya helezona yapışmasını malın engeller. Aynı zamanda bu mikrodozajlama ünitesinin tam ortasında gene içi teflon kaplı 10 kiloluk terazimiz bulunmaktadır. Mikrodozajlama ünitesi dünyada örnekleri olmasına rağmen Türkiye'de tektir ve Kartal Kimya'da bulunmaktadır. Ve teknolojik açıdan en son nokta budur. Şu anda makro ölçekli silolar ve orta ölçekli siloların altında bulunuyoruz.
Bu grupların altında, makro ölçekli siloların altında 1200 kilogram kapasiteli dijital terazimiz, orta ölçekli silolarımızın altında da 300 kiloluk dijital terazimiz bulunmaktadır. Bunların hassasiyeti daha önce de belirttiğim gibi %2'dir. 1200 kilogramlık terazimizin minimum tartım kapasitesi %2'dir ve 24 kilogramdır. 1200 kilogramın %2'si 24 kilogram eder. 24 kilogramın altında tartımı sistem kabul etmez ve bizi otomatikman 300 kiloluk teraziyi kullanmaya mecbur kılar. 300 kilogramlık terazinin de hassasiyeti %2 olduğuna göre onun da minimum tartım kapasitesi 6 kilogramdır. Ve terazilerimiz akredite olmuş firmalar tarafından kalibrelidir ve kalibrasyon sertifikaları da üzerlerindedir.
Giriş kat.
Paketleme makinemizin markası Arodo'dur. Menşei Belçika'dır. Net tartım sistemini kullanır. Yani mamulün önce içi tartılarak torbalara ya da big bag'lere alınır. Otomatik numune alım sistemi vardır. Ambalajlar ürün çeşitlerine göre farklı renklerde krep kağıdı ile kapatılır. Ambalajların ağzı dikilirken 3 adet iplik kullanılır. Otomatik etiketleme makinemiz hangi etiketi yazacağını üretim emri verildiği anda bilir. Şu anda kalite kontrol laboratuvarımızda bulunmaktayız. Firmamız ISO 9001, 2008 ve ISO 14001 kalite kontrol belgeleriyle akreditedir. Şu anda solumda görmüş olduğunuz cihaz likit kromatografi cihazıdır. Bu cihazda tüm organik vitaminler analiz edilebilmektedir. Laboratuvarımızda aynı zamanda atomik absorpsiyon cihazı bulunmaktadır. Bu cihaz tüm mineral ve ağır metalleri analiz edebilmektedir.